Vergi ve S G K prim borçlarının yapılandırılmasına ilişkin teklif meclisten geçti. Ama bu teklif ya da mecliste kabul edilen bu duruma dair, düzenlemeye dair çiftçiler kendilerinden bir şeyler bulabildi mi? Bir de bu ülkenin üreten kesiminden, çiftçilerden söz edelim.
Milletin efendisi köylünün borçlarını yapılandırmadık. Tarım kredinin borcunu devlete olan borcunu yapılandırdık ama orta olan çiftçisinin borcunu yapılandırmadık. Ziraat Bankası olan borcu yapılandırmadık.
Torba yasa meclisten geçti. Vergi borçlarını on sekiz aya bölebilecek borçlu olanlar. İstihdam teşviği de yenilendi. İşçi ve işveren halinden memnun gibi. Ama torba pakette umduğunu bulamayan bir kesim var. Çiftçiler.
iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılları arasındaki yüksek faizle çiftçinin borcunu katladık. Geldiğimiz noktada aldığınızda iki bin ikide iki nokta dört milyar lira olan borç bugün yüz yetmiş milyar lira oldu. Gelin bu ülkenin gerçek efendi çiftçinin borçlarını yol yakınken yapılandıralım.
Torba kanundan çiftçiye borç ertelemesi çıkmadı. C H P Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun çiftçiler adına ses yükseltti.
iki bin ikide bir ton buğday sattığında otuz gram altın alan bir çiftçimiz bugün ise bir ton buğday sattığında dört gram altın alır duruma geldi. Çiftçimiz fakirleşti, borç batağında yüzer hale geldi. Tarım kredi kooperatiflerinin devlete olan borçlarını değil, kooperatif üyelerinin, çiftçilerin borçlarını yapılandıralım.
Aygun ithalat nedeniyle yerli üreticinin kıskacı alınmasını mercimek üzerinden eleştirdi. Çünkü Türkiye geçmişte kırmızı mercimekte üreten konumundayken zamanla ithalatçı konumuna geldi. Şimdi ihtiyacının büyük bir kısmını Kanada'dan karşılıyor. Geçen ay tonuna dört yüz dört yüz elli dolar öderken bu ay altı yüz altı yüz elli dolar ödüyor.
Kırmızı mercimeğin kilosu geçen sene bu aylarda yedi buçuk liraydı. Pandeminin başında, yani Mart ayında sekiz buçuk liraya çıktı ve pandemi boyunca da fiyatı hiç sabit kalmadı. Önce dokuz buçuk liraya çıktı, ardından da on liraya dayandı ve bakliyatlar arasında fasulyeden sonra fiyatı en yüksek ürün oldu.
Bosna'da kırmızı mercimek üretimi olmayan o ülkeden çiftçileri değil, gelin siz Şanlıurfa'daki, Antep'teki kırmızı mercimek üreten çiftçinizi destekleyin diyorum.
Efendim siyasi